Halen yedi bin beş yüz T L olan en düşük emekli aylığı artırılırsa zam sonrası düşük kalan aylıklar bu kez yeni belirlenecek en düşük emekli aylığına tamamlanacak. Emekli aylıklarına yapılacak kademeli artış prim günü ile emekli aylığı arasındaki kopan bağı kısmen telafi etmeye yarayacak. Aralıksız dokuz yıldır aynı işyerinde çalışıyorum. Pandemi döneminin tamamında on beş ay boyunca kısa çalışma ödeneği aldım. Sonrasında altı yüz kırk gün çalışmam bulunuyor. Bugün işten çıksam on ay yerine altı ay mı işsizlik maaşı alacağım? Ayrıca alacağım işsizlik maaşı şu anki brüt ücret üzerinden mi yoksa iki bin yirmi pandemi dönemindeki brüt ücret üzerinden mi ödenecek? Musa Y., işsizlik maaşına hak kazanabilmek için son üç yılda en az altı yüz prim gününü doldurmak ve son yüz yirmi gün hizmet akdi ile çalışmak gerekir. İşsizlik maaşı süresi prim günü altı yüzden fazla dokuz yüzden az olanlarda altı ay, dokuz yüz günden fazla bin seksen günden az olanlarda sekiz ay, bin seksen günden fazla olanlarda ise on ay olarak uygulanıyor. İşsizlik ödeneği veya kısa çalışma ödeneği alanların prim günleri sıfırlanıyor. Son üç yılda en az altı yüz günlük süre, ödenekleri kullandıktan sonra yeniden çalışmaya başladıkları tarihten itibaren hesaplanıyor.